Genel Başkanımızın kongresine geldik, fiyasko oldu. Tek sebebi koordinasyonu yapamadık. Dışarıda hava soğuk. Dışarı çıkmıyoruz. Biz ilçe başkanlarımıza koordineli olarak kapıların bir kısmını açtırmaya çalışıyoruz. Bir kısım arkadaşlar girmiş. Şimdi başkanımızla da görüştük. Genel merkezle de görüşüyoruz. İlçe başkanlarımız kendi ekiplerine hadi çıkalım dediği zaman biz böyle zaten mesafe yakın oraya gideceğiz. Bugün cuma arkadaşlar, namaz vakti. Hepimiz de namaza gidiyoruz ama bugün kendine has bir özelliği var. Yani çıktığınız zaman geri geri gitmeme gibi bir durum var. Seferisiniz, mazeretiniz de var. Muhakkak gitmek isteyenlere baş tacı, biz bir şey diyemeyiz, bir şey diyemeyiz. Ama önemli olan ekibin bir arada olması. Başkanlarımızın verdiği talimatın dışına çıkmayalım. Şimdi şöyle bir durum oluyor. Üç arkadaşımız dışarıda kaldığı zaman başkan arıyor, ben dışarıda kaldım. Adam sana yardım edemez. Adam ama siz gittiğiniz zaman arkasında